Başlıyor.
Evet, şu anda benim için değerli bir abla kardeş var.
Teşekkür ederim.
Ablayı çekiyoruz. Önce hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Bayağı uzun zamandır görüşmüyoruz ama seni görmek çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim size. Hayranlıkla izliyorum vallahi videolarınızı.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel.
Hiç kaçırmam.
Ya inan bu konuşmalar o kadar motive ediyor ki beni, o kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam ben sana. Yani insan yaptığı şey...
Sabırsızlıkla bekliyorum. Moralim bozuluyor sen video atmadığın zaman.
Ciddi misin?
Kesinlikle.
Muhteşemsin. Ee, şimdi bu çekimi yaparken konuyla alakalı olmayan bir şey söyleyeceğim ben burada.
Tabii.
Ee, şimdi üç gündür burada biliyorsun inanılmaz bir yangın var.
Evet, evet.
üç gündür sönmeyen bir yangın var. Yaklaşık yirmi bin dönüme yakın arazi yandı. Ormanlarımız yandı.
Evet.
Bitti, kül oldu.
Maalesef.
Şimdi baktı e, yukarıdaki Allah'ımız herhalde baktı bunlardan bir şey olmayacak. Hiçbir şey yapamıyorlar.
Evet.
Dışarıda bir sağanak yağış var. İnanılmaz bir yağmur. Şu anda şeyde e, yangın olan bölgede inanılmaz derecede bir sağanak yağış var. İnşallah o yangın da bir an önce biter. Hayatımızdan da defolur gider yani.
İnşallah. İnşallah. Kesinlikle çok üzücü.
Yani her yıl aynı acıları çekmekten bıktık, usandık yani.
Evet, kesinlikle ben bugün öğrendim yani sabah zaten eee, geldim.
Üç gündür inanılmaz yirmi bin dönüm Anıl. Çok büyük bir rakam ya.
Kesinlikle, kesinlikle
Çok büyük bir rakam. Yani fidanlar ağaca, ağaçlar ormana bir türlü dönmüyor yani.
ormana.
Olmuyor ya. Bizim ülkemizde olmuyor ya.
Daha önceden de olmuş değil mi Bülent Bey?
Yıllardır bunu çekiyoruz.
Kıbrıs'ta daha önceden de olmuştu.
Tabii daha önce benim iki binli yıllarda geldim. doksan beşlerde mi doksan altılarda mı çok büyük bir yangın olmuş burada.
Hı hı.
Hayır, şimdi bugünkü olay tam bir mucize aslında yani.
İnşallah yağmur söndürür.
Üç gün sonra e, çok büyük bir sağanak inşallah o yangın olan bölgedeki insanları göreceksin ya.
İnşallah.
Yağmurun altında oynuyorlar, sevinç çığlıkları atıyorlar. İnşallah şey bir an önce o da söner de ondan da kurtuluruz.
İnşallah.
Evet, şimdi oyuna geçiyoruz.
Temennimiz o. Geçiyoruz.
Kazanmamız lazım.
<laughs> Kesinlikle.
Senin kaybettiğin paraları ikimizin şansıyla kazanacağız.
İnşallah. Siz ayağınızı sürtün. Siz şanslısınız kesinlikle.
Evet. Vallahi bugün bayağı kişiye kazandırdım diyebilirim yani.
Evet.
Bunlardan biri de sen ol bari de.
İnşallah. Her yerde yanıyor ejector'lar falan. İnşallah bize de denk gelir.
Fi- finali güzel yapalım. Bugünkü çekimi de noktalayalım böylelikle.
Tamam inşallah.
Güzel bir çekim olsun. Bu makineye mi verdin sen parayı?
Yok şu Clover'a verdim.
Clover'da mı verdin?
Aynen. Yoksa E G T daha iyi oyaladı beni yani.
Sana bir şey söyleyeyim Anıl. Valla kapının önüne çıktım, o sağanak yağmuru gördüm ya.
Evet.
Ağlayacaktım ya.
Değil mi?
Yani vallahi ağlayacaktım ya.
Kesinlikle katılıyorum. Rabbimin vardır bir bildiği işte.
Yani.
Ol der olur.
Hadi artık bir şey at da bari biraz keyif alalım ama
Biz de şenlenelim değil mi? Bize de yağmur yağdırır.
yani bizim de içimizi bir ferahlatıyor öyle.
<laughs> Aynen öyle. Sıkıntı yok. Ali abime sevgiler gönderiyorum.
Antalya'daki fark etmez Ali abiye mi?
Fark etmez Ali abi aynen. Sıkı takipçisiyim.
Ali abi duyuyorsun bunları.
Saygılar sunuyorum kendisine.
Yani senin o yatı dolduracağız gibime geliyor yani. Tatilde sendeyiz.
Değil mi abi? Komple geleceğiz. Hep beraber.
Yapma şunu, devam ettir bari ya.
Değil mi? Şunu bir devam
O benim açmamı bekliyor galiba.
Bülent Bey, bir, bir bassaydınız belki bir şenlenirdi. Maalesef.
Neyse, sağlık olsun.
Olsun canım sağ olsun. Sıkıntı yok.
Senin de canın sağ olsun. Bir dahaki çekimde görüşürüz o zaman.
İnşallah. Görüşmek